Isparta kirazı ve çiftçisine sahip çıkan Cesur, hasattan ihracata kiraz üretiminin devamlılığı ve geçimlerini kiraz üretiminden sağlayan çiftçilerimiz için tedbirler alınması gerekliliği ortadadır diyerek, Tarım Bakanı'nın cevaplamasını istediği soru önergesini Meclis Başkanlığı'na verdi. Kiraz hasadının coğrafi olarak geç başlaması ile birlikte ilk hasadın başladığı yere göre arada büyük bir fiyat farkı var diyen ve fiyat farkının giderilmesi adına kiraz alım fiyatının sabitlenmesi hususunda bir çalışmanız var mıdır diye soran Isparta Milletvekili Cesur, Isparta'da çiftçiden kiraz alımı için gelen tüccar sayısının kısıtlı olması, gelen tüccarın en kaliteli kiraz olmasına rağmen diğer bölgelere göre düşük fiyat vermesi ve tüm alıcıların pazara sokulmadığı konusunda üreticinin şüpheye düştüğünü ve bunların giderilmesi için bir çalışma olup olmadığını sordu.
Sen de yürü.
Hadi babaannene, hadi koş babaannenin yanına.
Hadi koş.
Üreticilerin ürünlerini satabilmeleri için yeni pazarlar açılması gereğinin altını çizen Aylin Cesur'un, mevsimlik tarım işçilerinin Covid on dokuz sürecindeki sağlık denetimlerinin yapılıp yapılmadığını ve hem işçilerin hem bölge halkının riske atılıp atılmadığını, afetlere karşı çiftçinin zararını gidermek adına ne yapıldığını da sordu.